Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba bir daha. <clears throat> Sabahtan beri burada e, güzel konuşmalar oluyor. Ama çok güzel konuşmalar oluyor. Hem içerik itibariyle hem de çerçeve itibariyle. E, şahane konuşmalar. Yani <clears throat> bunu bir başka yerde bir e, bilimsel kürsüde değerlendirmeye kalktığımızda hakikaten bunlar e, şey, literatüre geçecek değerdeki konuşmalar. Şimdi e, dedi ki geçen toplantıda kelamın ilmindeki nefes dendi. Daha doğrusu söylendi, deklare edildi. Şimdi bu konuda yo- yoğunlaşacağız dedik. Bu yoğunlaşma üzerine duracağım ama ben istiyordum ki bütün yoğunlaşmalar böyle olsun. Kelamın, kelamın geçmişini, hikayesine bakarsak çok eskilere gider. Nereye gider? Ta Sümer'e kadar gider. Hatta Sümer'den önceki, şimdi e, uygarlığın başlangıcı Mezopotamya, Sümerler kabul edildi. Fakat yeni Göbekli Tepe e, hafriyatından sonra yirmi bin yıl daha geriye gitti uygarlığın başlangıç noktası. Ama biz gene Sümer'den alalım. Sümer'den aldığımız, çıktığımız e, yolculukta kelam Sümerler'de var, Asurlar'da var, Mısırlar'da var. Nerede var? Bir de ilk defa Musa'nın kitabında, Tevrat'ta. İsa'dan önce bin sekiz yüz yıllarda. <clears throat> O büyük olasılıkla da bu Sümer tabletlerinden derlenmiş kelamlar. Ondan bin sekiz yüz yıl sonra nerede çıkıyor kelam karşımıza? İsa'nın kelamı karşımıza çıkıyor. Daha sonra da Hazreti Muhammed'in kelamı. Kelam çok önemli bir şey. Yani dünyanın e, kendisiyle ilgili bir hadise. Varoluşla ilgili bir hadise. Yani kelam sözlük anlamı söz deyip geçemiyoruz. Zaten buradaki kastımız, e, ele alacağımız kelam bu değil, söz değil. Kelam, Allah'ın kelamı, Tanrı'nın kelamı, yüce makamın kelamı.
Bu kelam konusu yüzyıllardan beri sadece bizim bugünkü gündemimizde değil, gündemde kalmıştır. Ee, İslam alimleri bu konuda muhtelif görüşler dile getirmişlerdir. Hatta bir kelamcılar sınıfı türemiştir. Ee, İslam tarihinde çok iddialı bir yer işgal eden kelamcılar grubu vardır. Fakat kelamı inkar etmemekle birlikte bunların da karşısına çıkan bir grup vardır. Kelama karşı görüşlerimiz diye belirtilen bir grup vardır. İkisi de, iki grup da tezlerini, teorilerini çok güzel anlatmışlardır. Ve bunlar bize bugün insanlığa kalmış birer yadigardır, birer şeydir, mirastır. Kelam, sufilerin, dervişlerin, ulemanın, sultanların temel konusudur. Sufilerimizin bir kısmı Allah'ın isimleri ne aynısı ne de gayrısıdır. Ne diyor sufiler? Allah'ın kelamı, Allah'ın isimleri ne aynısı ne de gayrısıdır. Nedir? Odur. Derken bazıları da Allah'ın isimleri Allah'ın aynısıdır. Bu da güzel, bu da geçerli. Sufiler bu konuda oy birliği yapmışlar ki Kur'an gerçek anlamıyla Allah Teala'nın kelamıdır. Burada hiçbir ihtilaf yok. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır. Sadece buna destek verecek görüşler ortaya çıkabilir. Onun kelamı, yani Allah'ın kelamı, yaratılmış olan, sonradan olmuş, bilahare meydana çıkmış bir şey değildir. Nasıl ki Allah'ı kalplerimizle biliyor, dillerimizle zikrediyor, inanıyorsak, aynen o şekilde Kur'an'ı da kalplerimizle okuyor, aklımızla kavruyorsak, kelamı da bu şekilde kabullenerek kavrama yollarına başvuracağız. Sufiler Allah gibi Kur'an'ın da cisim, cevher ve araz olmadığı hususunda da bir görüş birliği ortaya koymuşlardır.
Araz olması ne demek? Yani sonradan zuhur etmemiştir. Olmuştur. Var olan, yani dünya kurulurken, her şey olurken e, her şeyin temeli olan bir hadisedir araz. Yani kelam da böyledir. Allah'la birliktedir. Yani ne zaman olduğunu, nasıl olduğunu, hangi zaman diliminde, hangi evrede, hangi evrelerden sonra oluştuğunu bilmiyoruz. Gücümüz yetmiyor, aklımız yetmiyor. İnsanlığın durduğu nokta burası. Ve de kelam Allah'ın ezeldeki öz sıfatıdır diyor sufilerimiz. Hiçbir yönden mahlukların sözlerine benzemez. Allah'ın zatının ve kühnünün ne olduğu bilinmediği gibi. Allah'ın zatını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Kühnü de aynen Allah'ın zatı gibi sonradan olmuş, ne zaman olmuş gibi sorulara muhatap olmayan bir hadise ve tanımlamadır. Kelamın kühnünün de bu şekilde ne olduğu bilinmemektedir. Sadece kelamın var olduğu bilinir. Sadece kelamın var olduğu. Allah var, kelam var. Çoğunlukla şu konuda görüş birliğine varılmıştır ki Allah'ın kelamı ses, harf ve hece nevinden soyutlanmış nitelikte değildir arkadaşlar. Nedir? Ses, harf ve hece Allah'ın kelamına soyut olarak delalet eder. Ancak ses, harf ve hece, dudak, dil, dilcik gibi alet ve organlara muhtaç bulunan varlıkların kelamı hakkında söz konusu olur. Yani somutlaşmış bir niteliğiyle ortaya çıkar. Allah'ın organı yoktur. Aleti de muhtaç değildir. O halde onun kelamı ses, harf ve heceden meydana gelmez. Nasıl bir şeydir? Sadece kavranılan bir hadisedir. Hissedilen, duyularımızla ona kavuşulan bir kıymettir. Yani anlayacağımız Allah'ın kadim olduğu bir hakikattir. O hiçbir bakımdan yarattıklarına benzemez. Bu sebeple onun kelamı insanların kelamı gibi ses ve harflerden de meydana gelmez. Allah kelam sıfatına sahip olduğunu şu ayetlerle ispat edilmiştir. <clears throat> Nisa suresinde şöyle deniliyor.
Ne deniyor? Allah Musa ile konuştu. Nahl suresinde şöyle deniyor. Olmasını istediğimiz bir şeye sadece ol deriz, o da oluverir. Tevbe suresinde ta ki Allah'ın kelamını işitsinler. Demek ki bu bu kadar gerçek ve somut bir hadise. Bundan dolayı Allah'ı ezelde kelam sıfatı ile muttasıf olması zaruridir. Allah ezelde kelam sıfatına sahip olmasa kelamı halkın kelamı gibi olurdu. Ezelden gelen bir süreçtir. <clears throat> Bütün inanışların, kutsal kitapların metinlerinde varoluş, yaratılış benzer şekilde anlatılır. Sümerler'de, Sümer tabletlerinde de, Mısır'da da, ondan sonraki dönemlerde de. Adeta aynı hikaye değişik üsluplarla anlatılır gibidir. Nasıl anlatılanlar? Hiçbir şey yok, evren yok, nam mevcutluk bir hal var, sonra da varoluş. Birdenbire bir varoluş. Allah ışık olsun der ve ışık olur. Kelam ışığın tohumudur. Kelam yoksa ışık da yoktur diyor bilgilerimiz. Şimdi bu yaklaşımlar tabii ki süper realite bilgileri ve günümüz bilgilerinden farklıdır. Bunlar daha çok şeydir, klasik yaklaşım ve İslami boyut yaklaşımlarıdır. Günümüzdeki bilgilerde ise mutlak aklın realitesi geçerlidir. Ne diyor bilgilerimiz? Kelam ışığın tohumudur. Kelam yoksa ışık yoktur. Allah ol dedi oldu. Ne oldu? Kelam oldu ve doğal sistem oldu. Aynı zamanda ol zikri mutlak aklın ve ilmin nefesi olup birleşik ışıktan yarınlara oluşturmanın mecburiyetidir ve de ta kendisidir. Alevi Bektaşi geleneğimizde söz yani kelam canlıdır, candır. Onun için her zaman gerçeği söylemek, kötüyü söylememek esastır. Bu gelenekte kötü söz yoktur.
Nutuk haklamak diye de bir söz vardır Alevi Bektaşi geleneğinde. Bu söz buyruk tutmak, söz söylemek, söze uymak anlamına gelir. Ama doğru olmak, dost doğru olmak kaydıyladır. Onun için Alevi Bektaşi geleneğinde kelamın bundan dolayı ayrı bir değeri vardır. Dergahın mensubu hem Allah'ın eridir hem de sözünün eridir. Sözünün erliğini ihlal ederse Allah'ın erliğini de ihlal etmiş olacaktır. Büyük günahtır. Kelamın içinde bir de hurufileri görüyoruz. <clears throat> Hurufilere göre kelam harflerden meydana gelir. Terkip alemi olan kainata mukabil addedilir. Kelamın aslı sestir. <clears throat> Pardon. Ses bütün varlıklarda bir kuvve mevcuttur. Yani nitelik, duyu ile algılanma kriteri. İki şey birbirine vurulunca nasıl hareket eder? Ses doğarsa ses hayvanda doğuştan, yaratılıştan dolayı zuhur eder, insanda ise söz halinde kendiliğinden zuhur eder. <clears throat> Hasılı hurufilerin söze ve kelama verdikleri değer kendi sistemleri dahilinde büsbütün çapraşık bir hadisedir. Bunun matematiğini yapıyor adamlar. Ve bu e, <clears throat> kelimelerle, harflerle bir takım sonuçlara ulaşıyorlar. Niye ulaşıyorlar? Bilinmezliğe ulaşıyorlar, gaybe ulaşıyorlar. Ve bunlar da büyük bir isabetle ulaşıyorlar. Çok ayrı bir konu yani burada bu <clears throat> yazı kapsamında oraya girmeye hiç gerek yok. <clears throat> Kelamın ilmindeki nefes. Kelamın ilmindeki nefeste <clears throat> kelamın ikinci bölümü nefes. Alevi Bektaşi kültür ve bilgi birikiminin temelidir nefes. Burada adabıyla, erkanıyla, semai hareketleriyle, aşkıyla kendi içinde organize olmuş bir teşkilattır nefes. Bugün var olan, yani elimizdeki nefeslerin onlarca katı sır olmuştur. <clears throat> Bu tarihin bir şeyidir. İnsanoğluna veya Doğu toplumuna bir e, darbesidir. Nasıl ki şeyde Itri'yi anlatırken Itri'nin üç yüzü aşkın bestesi vardır, eseri vardır. Bugün elimizdeki var olanlar ancak yüze yakın bir şeydir. Neden? İşte zaman aşındırmıştır, kaybolmuştur. Nefesler de bu kadar çoktur arkadaşlar. Ama elimizdeki şu anda var olan nefesler de çoktur. İşin büyüklüğünü söylemek babında bunları izah ediyorum. Bu bilinen nefesler ise dini günlerimizde, bayramlarımızda Sunni Alevi ayrı olmadan, hatta Alevi Bektaşilerden daha fazla Sunni kesimin sahiplendiğini ben şahsen büyük bir hüzünle görüyorum. otuz gün Ramazan ayı çerçevesinde <coughs> dikkat etmişsinizdir. Radyolarda hep bu nefesler söylenmiştir. Şimdi Hüseyin kardeşim burada mı? Ona ben birkaç şey verdim. Eğer e, müsaitse arzu ederse bir küçük nefes e, nefeslemesini rica edeceğim. Hepsi muazzam şeylerdir. Alevilere, Bektaşilere, ağzımıza geleni her şeyi söylüyoruz. Ama sen hiçbir şey yapmamışsın, senin hiçbir şeyin yok. Onu alıyorsun, onu kullanıyorsun.
Ötekileştiriyoruz.
Böyle. Şeyin, Pir Sultan Abdal'ın eserleri, Yunus Emre'nin eserleri, ondan sonra işte Sordum Sarı Çiçeğe, Uyan Ey Gözlerim falan. Hepsi bunlar Alevi Bektaşi geleneğinin nefesleridir arkadaşlar. Çok çalışkan, <clears throat> bilge bir toplumdur. Kafası çok çalışan insanlardır. Yani ben bunlara hayran oluyorum. Yani Sunni olmuşum, neden olmuşum bilemiyorum. Ailemden geldi. Çıkamıyorsun, çıkmıyorsun veyahut da bunun yollarını bilmiyorum. Öyle duruyorum yani. Şimdi sorsanız mezhebin nedir? Sunni diyeceğim o kadar. Ama ruhum benim Alevi Bektaşi'dir yani. Şimdi hiçbir şey üretmemiş bir toplum, üreten, zeka fışkıran, felsefe yaratan, felsefeyle toplumu, insanları irşad eden insanlara biz ne diyoruz? Tukaka diyoruz. Ve pek çok haklarını gasp ediyoruz.
Metafizik inançlarla, efsanelere yahut münşiyane edalarla bilgeliğin kaynağıdır bunlar. Yani bunlar sadece bir edebi eser olmaktan daha da öte bir şeydir. Bu nefesler, <clears throat> yani nefes kelimesi bildiğimiz nefes kapsamında düşününce biraz şey anlamını, kapsamını küçültüyor. Nefes, kulun Allah'la konuşmasıdır arkadaşlar. Kulun <clears throat> Allah'la muhabbetidir. Kulun, insanın Allah'la sevişmesidir. Kulun Allah'a şükranıdır. Kulun Allah'a derdini söylemesidir. Kulun Allah'tan dilemesidir. İhtiyacı olan dünyasal <clears throat> ihtiyaçlarını, arzularını dile getirmesidir. Nefes deyip geçmeyelim. İnşallah bir gün ayrı bir nefes programı olur da buraya bir neşter atarız. Neler var? Yani size az önce dedim ya, büyük bir bölümü kaybolmuştur dediğimiz Alevi Bektaşi nefeslerinin elimizde Üstad Abdülbaki Gölpınarlı'nın derleyebildiği bir şey vardır. Aha bu kalınlıktadır. Hüseyin gördü onu. Bu kay- kaybolmuşlardan geriye kalan çok cüzi bir miktardır bu yani. Onun için nefes konusunda biz her zaman bu nefes hadisesinin içindeyiz. Sessiz sessiz yolda giderken, yatağınızda uyurken, masanızın başında dinlenirken, hatta suyunuzu içerken Allah'la sesleşirsiniz arkadaşlar. Hayır diyen var mı içinizde?
Yok.
Hayır diyen varsa ben görmek istiyorum. Yani inansın inanmasın, bütün yaratılmış olan şu insan varlığının muhtaç olduğu, başvurduğu bir yöntemdir nefes. İşte şuraya geliyoruz. Kelamın ilmindeki nefes. Kelam onun kadar da önemli bir nefes hadisesini bugün burada izin verdi. Dillendirmeye çalıştık. Teşekkür ederim.